Çok yalnızım biliyor musun? Ne demişler? Yalnızlık paylaşılmaz. Paylaşılsa da paylaşım için teşekkürler, emeğe saygı.
Yarı zekalı.
Ay o kadar güzel ve doğru söyledin ki anam. Ben de abartılı şekilde yalnızım. Biliyorum, içil.
Fakat bu ses...
Bir sevenim var, ne seven bir kalbim, ellerim bağrımda, perişan kaldım bir gün değil sana. Her gün yalvardım, duymadın sesimi.
Tülay, bu adam kim? A dayın, B amcaoğlun, C ben bu adama dalıyorum.
Nereye dalıyormuş anlamadım.
<laughs> Yok yok, arkadaş balık adam ondan. Balık duygusal olur ya, heyecanlandı. Senin yükselenin neydi canım?
Burada yükselen benim. Acayip yükseldim Tülay, vallahi dalıyorum ha.
Selahattin Bey, vurgun yemeden evvel masanıza döner misiniz? Geleceğim sonra.
Bir de yalnızım diyor. Ne işin var lan el alemin masasında? Aşıfta!
Çanaklı konken oynayacaktık da konsomasyon yapıyorum herhalde. Efendi gibi git otur, geleceğim.
Nereden çıktı lan bu konsomasyon yine?
Ee yetti ama ha.
Şimdi çıkmadı. Hep vardı. Hatta en eski meslek derler, bizzat araştıramadım. Konuşuruz sonra. Hadi.
Gel lan buraya.
Hop!
Ağlatıyor sonra.
Anam arbede çıkacak, bardakları toplayın.
Sen benim masadan karı mı kaldırıyorsun? Raconu ters lan!
Lan ben yüksekten korkarım, yapmayın. Bir dakika bak, çak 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 çak. Lan benim lan bırak.
Bırak.
Seni al.
Ay Selahattin abi adam seni ne dövdü ne dövdü. Bir ara baktım müziğin temposuna uygun dövüyor. Müzikal Jackie Chan filmi gibi.
Ah, bastırma lan, acıyor, acıyor.
Floransa Nightingale değilim ben burada. Acıdım, yardım ediyorum. Emeğe saygı.
Allah'ım ya. Tülay, bir daha konsomasyona çıkılmayacak.
Olur beyefendi. Elektronik mühendisine geri döneyim o zaman ben.
Yahu yine nereden çıktı bu konsomasyon işi ha?
O kadar keyifli bir meslek ki bırakamıyoruz abi, biliyor musun? Kızı beş parasız bıraktın, hala hesap mı soruyorsun? Tuh!
Tükürme lan!
Ev tuttum. Boyattım, tamir ettirdim, sana güvendim. Aybaşı vereceğim de gittim patrondan yedi bin beş yüz kağıt borç aldım.
Tuh senin suratına!
Lan!
Ödeme yavrum. Benim canım ödeme. Ne olacak ki? Patronun sonuçta.
Ay adama çok ayıp olur anam. Kırılır, küser falan Allah korusun. Bana ödemezsen bacağıma sıkar.
Allah! Ta- tamam, tamam. Ben o parayı bulacağım ama konsomasyona çıkmak yok. Ee, kim kalıyor şimdi o evde?
Ben.
Ne?
E bu kızın taşınmaya eşyaya parası mı var? İyi boşa gitmesin. Attım çekyatı oturuyorum. Selahattin abi ne var? Ben senin kardeşin değil miyim?
Suratıma tükürüp duruyorsun ama.
E samimiyetten yapıyorum ben onu. Herhangi biri olsa tüküremem. İçim varmaz. Yabancılarım biliyor musun?
Benim kendi kanımdan, canımdan olan insanları bana karşı kışkırttı bacım. Benim öz hakiki hala oğlum hali hazırda selamı sabah kesti. Niye? Antipatik oğlunu entrika yapacağım diye tehlikeye atmışım. Düşün öyle bir yılan bu kadın.
Vah vah! Anan gelir, baban gelir, kardeşin gelir. Ne diyor bu duruma?
Babamın haberi yok. Abim zaten saftaroz bakma. Yarın öbür gün bir paçoz buna atar çengeli, bir postada onunla uğraşırız.
Allah korusun.
Ben şimdi daha stratejik gideceğim. Amerika gibi bakacağım olaya. Anlatabiliyor muyum?
Yok.
Şöyle canım, böl ve yönet. Bu kadının iş yerinde arkadaşı öteki esmer deli bir kara var, kankası. Bu ondan alıyor gücü, ben anladım. Esmer'in acık kafasına girip kendi tarafıma çektim mi bloğu çökertirim. <laughs> Projemin kısaltılmış adı da B O P.
Büyük Orta Doğu Projesi.
Hayır, böl o paçozları.
Vallahi neokon gibi kızsın Nurhayat. Ee iş demişken anan gelirin, baban gelirin, kardeşin gelirin, işi gücü falan nasıl gidiyor?
Yalan dünya, yalan dünya.
Ne parası bu?
Türk parası olur, euro olur, Japon yeni olur.
Ne yapacaksın parayı oğlum?
Karnın tok, sırtın pek.
Sen kime yapıyorsun bu kadar masrafı acaba?
Acık harcamanı kıs oğlum.
Şeftali de mevsimi geçti zaten. Ekmek gibi sası sası oldu.
Ne alakası var ya?
E ne konuşuyorduk biz?
Hey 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 hey. Bir dakika şu an hatırladım. Senin zaten bana öküz gibi borcun vardı. Ne zaman ödeyeceksin onu?
Sence yedi bin beş yüz gıcır Türk liram olsa şu an burada olur muydum?
Ha.
Savunmam bu kadar sayın yargıç.
Bu akşamı kapattım. Sadece bana konsomasyon yapacaksın.
Ben profesyonelim anam, fark etmez. Koy o paraları cebine. Önce bir şampanya söyle, hesap gelince ödersin. Acık racon yap ya. Patron zaten takık. O cep Herkül'e bir daha kavga çıkarırsa içeri almayın demiş.
Ee, ne var ne yok, nasıl gidiyor?
İyi, ne yapayım kocacığım, hiç. Sen anlat. Nerelisin, ne iş yapıyorsun?
Ne iş yaptığımı bilmiyor musun lan?
Konsomasyon böyle, işine gelirse.
Alo, şu anda sıvacıların bayi toplantısındayım. Gülistan ne vardı ya?
Ben seni bir sıvarım, spatula ile kazıyamazlar alimallah. Ben anlamam. Ne, ne bayi toplantısı bu? Nereden çıktı? Beni bağlamaz. Hemen eve ışınlanıyorsun, bitti.
Ne işin var benim pavyonda hemşerim? Ben beyaz kadın ticaretine karşıyım.
Sen hangi renk istiyorsun?
Lafını bil de konuş Sayın Çakaler. Özel hayatına dikkat edin, aleme sansasyona doymuş insanım. Seviyeli ilişkilerin adamıyım.
Yahu seviyesiz bir şey yok. Kız mahallemizin kızı. Borcu varmış, eşraftan arkadaşlar olarak para topladık. İte kopağa yem olmasın diye de konsomasyon vakti tanıdık, bildik, güvendik arkadaşları gönderiyoruz. Bu.
Senin başına ne geliyse bu orijinal fikirler yüzünden geliyor zaten. Acık sıradan olsan ne olurdu ya, he?
Benim canım. Trabzon'un medarı iftarı. Birçok yönünden tiksinmeme rağmen <laughs> dürüst insansın, namuslu insansın, baş tacısın. Yahu biraz konuşacaksın, muhabbet edeceksin, şampanya mampanya derken masayı oyalayacaksın. Ondan sonra da bu parayla hesabı ödeyip çıkıp geleceksin. Senin için de bir değişiklik olur reis.
Bir sor bakayım, ben değişiklik seven insan mıyım? Değilim. Peki ben monotonluğa aşık bir tipim?
Konuştuğumuz her dakika aleyhimize işliyor. Kız kurda kuşa yem olacak. Sen de yaralı parmağı işemeyen bir adam çıktın ha.
Ee, şampanya söyleyeyim, içer miyiz anam?
Hiç sevmem. Şarap desen değil, gazoz desen değil, karakteri bozuk bir içki.
Ha. Söylüyorum o zaman. Ee, nasılsın, iyisin, eğleniyor mu, oynuyor mu?
İyi.
Çok güzel. Oh! Allah iyilik versin, sağlık versin, gerisi boş gülüm, salla.
Sağlık önemli.
Değil mi?
Ne hastalıklar var?
Tabii, tabii. Ama bu gece dert yok, tasa yok. Artık böyle eğlence.
Misal et yiyen bakteri.
Kim?
Et yiyen bakteri. Hırtır seni yiy. Bir haftaya da millet helvanı yiy.
Anladım. Anladım. Ee, peki o e, mikropların vejeteryanı yok mu anam? Ha? Daya brokoli, daya yeşilliği kurtul değil mi?
Yok. Burası alçıpan mı yoksa sunta mı acaba?
Bilemiyorum.
Sonra misal taş adam sendromu. Kasların kemiğe dönüşü, heykel gibi kalıyorsun. On güne helva.
Helva. Meslek hayatımdaki en zor müşterisin. Seni adeta bir challenge olarak görüyorum şu an.
O senin kendi görüş. Zaten ben müşteri falan da değilim. Sayın Çakaler yolladı beni.
Ha, anlaşıldı. Ee, bana göre hava hoş. Ee, başka hangi ölümcül bakteriler var? He? Anlat da neşemizi bulalım.
Günaydın. Daha yeni mi gidiyorsun ekmek almaya? E, kahvaltı yapacağız. Uykuya doyamadın da burada da mı uykuluyorsun? Oğlum kansız mısın acaba? Bu kadar uyunmaz çünkü.
Selahattin, <clears throat> ne işi var ülkenin en popüler jönünün pavyonda?
Lan oğlum siz marjinal değil misiniz? Ha? Tekila şat sizde. Ormanda boya savaşı sizde. Bodrum'da köpük partileri sizde. Bu mu saçma şimdi yani?
Abi sen bizi üniversite bir mi sanıyorsun, Liverpool'lu İngiliz turist mi sanıyorsun? Ben anlamadım ki.
Ne bileyim lan. Oyuncuyuz, her şeyi deneyimliyoruz gibi geyikleriniz var ya sizin. Bir gören olursa gözlem yapmaya gittim dersin, yırtarsın.
Sucuk kokuyor o ortamlar ama ya.
Benim canım. Abine bir yardım et ya. Gözünün yağını yiyeyim ya. Yengen bir hıyarın eline düşecek diye aklım çıkıyor ya. Bu akşam git bari ya. Ha? Para vermedin, bari bunu yap ya. Ev kaynıyor, dışarı çıkamıyorum. Ben kime güveneceğim ben ya?
Benim şu hayatta insanlardan istediğim tek şey saygı, anlıyor musun?
Tabii. Lan saygı olmadan olur mu? Saygıda sıfır hatayla oynayacaksın.
Heh, yani ben insanlardan sevgi de istemiyorum ki. Ha severler, aşık olurlar, bedenimi isterler. Normal bunlar.
Tabii gülüm, istemezler mi? Allah'ıma kitabıma. Var mı lan senin gibi laço? Ha? İçelim gülüm.
Ben oyuncuyum, anlıyor musun? Yani yüreğimle yapıyorum bu işi.
Yüreğine sağlık. Var mı lan kimsede böyle yürek?
Var mı?
Var mı? Yok. Sıkar mı? Sen mertliğin kitabını yazmış adamsın.
Ben.
Evet.
Vallahi mı?
Ya net şekilde. Ulan bir tane çaksan alayı yere yıkılır ha.
Wow, serin.
Sen rahat ol. Allah sana kuvvet versin, güç versin, delikanlı ol, insan ol. Gerisi yalan dünya.
Kadının dibisin, dostun dibisin, konsomatristin dibisin. Hatta bir level arttırıyorum, mesleğin de zirvedesin.
Ey maşallah!
Aha, wow, modum uzay ya şu anda. <laughs> Tülay ya sen bizim evde normal muhabbette falan niye böyle değilsin?
Şimdi doktor adam arkadaşıyla buluştuğunda göğsünü dinliyor mu, öksürtüyor mu? Yok, muayenehanesine gideceksin. Bizimki de aynı hesap. Bir tane daha şampanya söyleyeyim mi?
Söyle.
Nereden geliyorsun aşkım?
Pavyondan. <laughs> Wow.
Ah. Anam anam.
Ne diyorlardı lan? Bebelere balon! Bebelere balon! Bebe... Bebelere balon değildi lan. Çocuklara balon! İkizlere balon! Çocuğunu sevindir. Gel vatandaş gel. Gevrek. Ge, ge, gevrek mi? Derya kuzusu bunlar. Derya... Derya kuzusu mu?
Bu oda benim olsun. Sen dışarıda otur.
Olur kardeşim, çözeriz, dert değil.
Ben ikiden önce gelmeyeceğim işe.
Hallederiz ya, zaten müşteri de yok. Dolayısıyla problem de yok.
Ay bak bütün planlar mahvoldu. Kim bilir kaç ay uğraşmıştın.
<laughs> Yok kardeşim, onlar benden önce burada çalışan mimar ofisin planları. Ben dekor yaşasın diye koymuştum. <laughs>
Lan neydi bu ya? Allah Allah. Nerede büyüttün onları? Nerede büyüttün onları? Yok lan o laf atmaydı lan. Laf atmaydı o. Allah Allah. Ha ikizlere takke ya. İkizlere takke. İkizlere takke. Gel, gel bacım gel, gel. Ürün hiçbir şeydir. Slogan her şeydir.
Yorgun görünüyorsun Carlo.
Ha, kaç gündür uykusuzum.
Ha, okey. Aa, ben bu akşam yine giderim. Sabaha kadar otururum. Sen rahat ol. Yengeyi kurda kuşa yem etmeyiz.
Ha, sağ ol, baş tacısın. Fakat gerek yok. Bu akşam ben halledeceğim.
Ha, yok ya abi. E, ben akşam boşum zaten. Seti de ertelettirdim. Şey yaparım aslında yani.
Bu akşam ben gideceğim. Sağ ol, çok teşekkürler.
<laughs> Aha, bir dakika. Hey, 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 hey. Aa. Yalnız evdekiler arıza falan çıkartırsa karışmam.
Sen uyandırmazsan çıkartmazlar.
<laughs> O zaman serin, okey. <laughs> Ee, sadece <clears throat> şöyle bir şey de yapabiliriz aslında abi. <clears throat> Mesela ben hesabı ödeyeyim, gideyim. Çorbada tuzum olsun. Sen hiç kasma Tülay. Sonuçta yabancı değil yani.
Hmm. İyi, sen ver o hesap parasını, ben giderim.
<laughs> Yok.
Yoldan geçti bir fıstık, kafadan biraz kaçık. Fazla kıvırma kızım, bak yakalarsam tık tık. Seni gidi karpuz kıran, hıyarı tarladan çalan, sonra da götürüp yutan.
Hayrola Emir? Gözlem mi yapıyorsun? Yan pavyonda köpük partisi varmış. Seni bekliyorlar.
<laughs> Aa, ne haber abi? Okey. Buradaysan görüşürüz. Sonra ben senin yanına uğrarım. Serin.
Kalksana lan, pişkin misin, nesin?
Selahattin ayıp oluyor ama. Emir bütün geceyi peşin ödedi, sohbet ediyoruz.
Peşin. Vay. Parayla değil, sırayla diyorsun. Uyanık mısın lan sen?
Abi gerçekten kötü bir niyetim yok. Sohbet iyi geliyor. Yenge über dinliyor, veriyor coşkuyu, veriyor gazı. Ferahlıyorum yani kendimi çok fresh hissediyorum. Ne var bunda? Oyuncu adamım ben, hayatım zor.
Oyunculuğun beni bağlamaz. Eğitim cahilliği alır, erkeklik baki kalır. Kalksana lan, kalk.
Ayıp oluyor abi.
Ben Açılay'da bulamadığım anlayışı Tülay yengede buluyorum.
Sorun da o zaten. Hadi lan kalk, elimden bir kaza çıkacak.
Selahattin patron bakıyor. İlk yanlışında bir daha buraya gelemeyeceğim biliyorsun. Ayağını denk al. Git şu bara park et bekle. Gülüm, sen çok abartı şekilde duygusalsın.
Çok, aşırı.
Senin yükselenin neydi canım?
Ben yükseliyorum yine.
Abi gider misin? Ayıp ama ya. Bu kız doktor gibi bir şey benim için.
Doktorculuk mu oynuyorsunuz lan burada?
Arbede çıkacak bardakları toplayın.
Hiç hoş değil, hiç hoş değil ama ben kickbox biliyorum, kullanmak istemem.
Yeri geldiği zaman kullan oğlum. Senden mi korkacağım lan ben? Gel hadi gel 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 gel. Gel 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 lan sen terbiyesiz.
Vuracağım, vuracağım. Ayıp ya, ayakkabıları çek. Ayakkabıları çek.
Allah'ını seversen. Zerrin böyle manyaklık duymadım ha.
Ne var kız? Selahattin abi buraya giremiyor. Güvendiği kimse de kalmamış. Verdi parayı üstüne de komisyon bütün gece bana yapacak konsomasyon.
Ya sabır. Ama bana göre hava hoş canım. İyi anlat Zerrin.
Öyle olur mu kuru kuru? Acık iltifat et, hatır sor bir şey yap.
Hey Allah'ım. Ee, nerelisin canım? Ne iş yapıyorsun?
Doğu Monaco, kendim psikoloğum.
Lan senin neren psikolog? Yalancı gerizekalı.
Vallahi ben böyle konsomasyonun içine tüküreyim.
Neyse takma canım gel içelim.
E hadi.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.